Araç sahipleri dikkat! Benzine üst üste gelen indirimlerin ardından büyük bir indirim de motorine geliyor. Döviz kuru ve petrol fiyatlarındaki hareketlilik nedeniyle akaryakıt fiyatları sürekli değişmeye devam ediyor. Dün 2 lira 10 kuruş, bugünse 1 lira 17 kuruş benzine indirim gelmesinin ardından bu kez de motorine büyük bir indirim geliyor. Bu gece yarısından itibaren motorin litresi 2 lira 92 kuruş ucuzlayacak. İndirimin ardından motorinin litresi Isparta'da 38 lira 57 kuruşa düşecek. Benzinin litresi ise Isparta'da 34 lira seviyelerinde bulunuyor. Akaryakıt fiyatlarına son dönemde üst üste zamlar geldi. Mayıs ayında gerçekleştirilen seçimler öncesi benzinin litresi 19 lira seviyelerinde, motorinin litre fiyatı ise 18 lira seviyelerindeydi. 4 aylık sürede akaryakıt fiyatları iki kattan fazla arttı. Türkiye'de benzin ve motorin fiyatları hesaplanırken gümrüksüz rafineri fiyatına ÖTV ve EPDK payının eklenmesiyle KDV hariç rafineri satış fiyatı bulunuyor. Yapılan hesaplamalar sonucunda dağıtım firmalarınca uygulanan fiyatlar rekabet ve serbesti nedeniyle şirketler ve kentlere göre küçük değişiklikler gösterebiliyor.